Hacamatın faydaları nelerdir? Hacamat vücudun herhangi bir bölgesinde bardak veya vakum oluşturacak başka bir malzeme ile o bölgeden kirli kanın çekilmesi işlemidir. Yaklaşık 4 veya 5 bin yıldır farklı malzemelerle insanlık tarafından kullanılmaktadır. Kaslarda bulunan sertlik ve ödemi çözer. İç kanamaları durdurmaya faydalıdır. Sinir hastalıklarına ve psikolojik rahatsızlıklara yararları bulunmaktadır. Kandaki ve dokulardaki toksik maddelerin atılmasına faydalıdır. Kılcal damar tıkanıklığını çözer. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kan üretimini artırır. Hacamat yapılan bölgenin kan akışı hızlanır. Besin maddelerinin akışını ve emilimi artırır, oksijen seviyesini güçlendirir. Dalak ve karaciğerin çalışmasını teşvik eder ve kan miktarının artmasını sağlar. Vücuttaki kramp ve kas gerginliğini alır. Bel ağrılarına ve bel tutulmalarına, baş ağrısına, bel fıtığına, boyun ağrısına ve boyun fıtığına faydaları vardır. Damar tıkanıklığına iyi gelir ve tıkalı damarları açar. Romatizmal ağrılarda ağrıyı kesici özelliği vardır. Karaciğer ve dalağın çalışmasını hızlandırır. Aynı zamanda diğer organlarında çalışmasına uyarı özelliğiyle sağlar. Uygulandığı bölgedeki kasları uyararak o bölgedeki kan akışı, toksik madde atılımı ve çalışma hızını artırır. Tansiyona faydası bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.